Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim ve bugün yapacağım açılımda da arkadaşlar, aklındaki kişiyle ilgili bu akşam acil duyman gerekenler neler başlığı altında olacak. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum arkadaşlar. Önemli olan bir takım farkındalıklarla e, buradan ayrılmak. Yani başlıklar aslında çok da fazla e, önem taşımıyor. Önemli olan e, burada edin, edineceğimiz bilgiler, farkındalıklar. Belki bazı konuları e, görmezden geliyorsak bunları görebilmek. E, amacımız bu. E, o yüzden başlıklara çok da fazla takılmayalım arkadaşlar. E, dolayısıyla bunu da hatırlatmış olayım. Ve tabii ki de tüm niyetlerim e, sadece ve sadece kanalıma abone olan, yani emeğe saygı duyan arkadaşlarım için geçerlidir. Alma verme dengesini koruyan e, ve bir şey aldığında karşılığını da verebilen arkadaşlarım için geçerlidir tabii ki. E, dolayısıyla bunu da belirtmiş olayım. Ben sadece ve sadece abonelerime, videomu beğenen kişilere niyetliyimdir arkadaşlar. Evet, haydi bakalım şimdi hemen açılıma geçelim. İnşallah tüm bilgilerin en net haliyle bize gelmesine niyet ediyorum. İyi ya da kötü duymamız gereken ne varsa tam da şu anda duyalım. Bunun için niyet ediyorum sizler adına arkadaşlar. Ee, ve kişiyle ilgili acil duymanız gerekenlere geçmeden önce ben kişinin enerjisine bir bakmak istiyorum. Ee, bakalım, bakalım kişinin kendi güncelindeki enerjisi nasıl? Daha sonra size karşı enerjisi nasıl, ona bakacağım. Ee, ve sonrasında da bakacağız bakalım bu gece acil duymanız gereken duygu ve düşünceler neler? Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi tam da şu anda enerjin, kendi güncelindeki enerjin nedir? Bize bir söyle bakalım, enerjin ne yönde? Evet, başarıyla açılışı yaptık arkadaşlar. Başarı enerjisinde. Yani e, bu tabii ki para anlamında bir başarı olabilir, iş anlamında olabilir ya da manevi dünyada sevme anlamında bir başarı da olabilir. Çünkü burada diyor ki sevmekten daha büyük bir kazanç olmayacağını düşünüyorum diyor artık arkadaşlar. Yani bu kişi önceden belki para odaklıydı, belki farklı şeylerin peşinde koşuyordu belki de. Ama şimdi diyor ki sevmek de bir başarıymış. Dolayısıyla ben biraz da e, bunun farkına vardığım bir noktadayım diyor adeta. Ve başarıdan sonra azim kartını verdi arkadaşlar. Demek ki bu kişi de e, iş anlamında, başarı anlamında, disiplin anlamında bir şeyler değişmiş. E, belki önceden çok fazla fikir değiştiren biriydi ama şu anda tuttuğunu koparan bir pozisyonda. Yani diyor ki daha fazla azimliyim, daha fazla istekliyim ve zihnimde istediğim her şeyi yapabileceğime inanıyorum diyor. Yani kişiye bir güven gelmiş arkadaşlar. Özellikle E, iş anlamında, başarı anlamında, kariyer anlamında e, bir istek gelmiş, bunu söyleyebiliriz. Bir azim gelmiş. Yani kolay kolay pes etmeyecek enerjilerdeyim. İstediğim her şeyi yapabileceğime inanıyorum e, diyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, böyle bir durumu söz konusu ve bunun dışında arkadaşlar şu anda bu kişi bugüne kadar yargıladığı insanlarla ilgili olarak şunu söylüyor. Diyor ki bugüne kadar insanları, tabii ki başta sen olmak üzere pek çok kişiyi belki de yargıladım ve artık yargılamayı bırakarak, hatta kendimi de çok fazla yargıladım, çok fazla eleştirdim. Artık bu yargılamayı bırakarak bir şekilde bir şekilde daha rahat enerjilerle bakmak istiyorum diyor. Yani burada kişi kendi güncelinde yargıladığı, ön yargıyla yaklaştığı durumlar, insanlar, durumlar, olaylar ne olursa olsun bunlarla ilgili arkadaşlar bir kabullenme noktasına gelmiş. Yani artık ön yargıyla yaklaşmıyor. Mesela biriyle tanışıyor, ön yargılıymış daha önceden ama artık ön yargılı değilim diyor. Önce tanıyacağım, önce gözlemleyeceğim. Kaldı ki sizinle ilgili de bir ön yargısı varsa önceden beri gelen, bu konuyla ilgili de aslında burada bir azmi ve çabası var. Yani ön yargılı davranmadan rahat enerjilerle onu olduğu gibi kabul ederek ve tanımaya fırsat bırakarak e, yorumlarımı yapacağım. Ve en başta da kendim, kendime de böyle davranacağım diyor. Çünkü bu kişi anladığım kadarıyla eleştiriye e, meyilli, insanları yargılamaya meyilli biri ve kendini de acımasızca eleştiren biri. Sadece karşı tarafı değil, kendini de çok fazla eleştiren biri. Biraz bu konuyla ilgili kendine çeki düzen vermeye çalışan enerjilerde arkadaşlar. Ve onun dışında bu kişi bugüne kadar yaşadığı hikayelerle ilgili, işte bu yaşam öyküsündeki hikayeler olabilir. Aile öyküsü olabilir, iş öyküsü, sizinle olan öyküsü, ikili ilişkiler babında bir öykü. Bunlar, bunlara tutunuyorum diyor arkadaşlar. Yani bu hikayeler, bu anılar, adına ne derseniz deyin, kişi için inanılmaz derecede şu anda önemli. Bunlar benim hayatım için önemli basamak taşları oldu ve bugünkü beni oluşturdu. Dolayısıyla ben bunlara tutunuyorum diyor arkadaşlar. Yani sizinle ilgili olarak da aynı şekilde anılara, durumlara sahip çıktığını, bunları hatırladığını söyleyebiliriz. Kaldı ki kendi hayatındaki yaşanmışlıklara da pek çok şey borçlu olduğunu, belki de bugünkü o başarı seviyesine gelmesini, bir şeyleri başarma seviyesine gelmesinin bunlara bağlı olduğunu söylüyor. Ve şu anda diyor ki sevmekten daha büyük bir hedef olmadığını düşünüyorum. Yani önceden belki parasal konuları çok düşünüyordum. Önceden belki sürekli iş iş diyordum. Gözümü hırs bürümüştü. Ama şu anda biliyorum ki sevmek aslında en büyük başarı alanlarından biri. Yani sevdiğim zaman, sevildiğim zaman zaten başarılı bir insan olmuş oluyorum ve diğer kapılar da bana açılmış oluyor diyen, biraz böyle bakış açısını, mantalitesini değiştirmiş olan bir insan görüyorum. Ve tam merkeze mutluluk bakış açısını verdi arkadaşlar. Şu anda kişinin hayata bakış açısı ciddi anlamda olumlu. Eğer siz bu insan için çok olumsuz, negatif bir insan diyorsanız, şu anda bakın gördüğünüz gibi bakış açısı tamamıyla olumluya geçmiş durumda.
Mutluluk bakış açısında ve diyor ki mutlu olmanın doğru yolda olduğum anlamına geldiğinin farkındayım. Dolayısıyla ben e, bu yolda mutlulukla ilerlemek istiyorum ve bakış açımı değiştirdim. Bakış açımı değiştirmek bende yeniden doğmama ve bir şeyler hakkında tekrardan üretmeme, e, yenilenmeme sebep oldu diyor. Yani bazı şeyler onu çok düşündürmüş arkadaşlar. Yani o kadar fazla düşünmüş ki insan ilişkilerini, belki bir takım insanlar tarafından aldatıldıysa, üzüldüyse bunları çok fazla düşünmüş, sizinle olan diyaloğunu ve bunları düşündükten sonra artık bakış açımı değiştirmemin farkına vardım diyor. Yani olayları değiştiremem, insanları değiştiremem ama kendi bakış açımı değiştirdiğimde işte o mutluluğu yakalayabilirim diyor. Aslında bu kişi formülü çözmüş arkadaşlar. Hani her zaman diyoruz ya, başkalarını değiştirmemiz mümkün değil. Öncelikle kendimizi değiştirmemiz lazım. Olaylara ve kişilere bakış açımızı değiştirmemiz lazım. İşte bunu başarmışa benziyor. Şu anki enerjisi bu yönde en azından. Ee, ve o yüzden de daha mutlu bir bakış açısıyla bakacağım e, diyen e, bir insan var. Daha böyle e, mutlu, daha e, yumuşak enerjilere gelmiş arkadaşlar. E, ve şu da çok güzel çıktı. E, eğer çok endişeli bir insansa, gereksiz endişeler e, sahibi ise ve sizi de bundan dolayı zorluyorsa mesela, şu anda bu endişelerimden de arınıyorum diyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Tamamıyla endişelerinden arındığı, e, artık topraklanma zamanı, enerjimi boşaltıyorum dediği, belki işte yürüyüşlere çıktığı, deniz kıyısında bolca vakit geçirdiği, kendi kendine kaldığı ve tüm o negatif enerjileri, endişeleri, korkuları attığı bir dönemde. Çünkü şunu söylüyor, diyor ki endişelenmenin sonucu değiştirmediğini öğrendim. Yani evet, kapana kısılmış anlarım çok fazla oldu. Çok endişelendim, çok korktum ama baktım ki sonuç değişmiyor. Dolayısıyla benim kazanabilmem adına bir şeyleri değiştirmem gerekiyordu kendimde diyor. Demek ki bu kişi kendisindeki değişimin bir şeyleri değiştireceğinin farkına varmış arkadaşlar. Yani bakmış ki hayatı iyiye gitmiyor ve kişi demiş ki artık kendimden başlamalıyım. Bir şekilde kendimi değiştirip dönüştürürsem mutlu olabilirim. Dolayısıyla şu anda bir arınma döneminde, dediğim gibi doğayla çok fazla vakit geçiriyor olabilir. Çünkü enerjisini atma, boşaltma niyetinde. Ve arkadaşlar kendisine sunulan fırsatlara karşı son derece minnettar. Bakın bunu da söyleyelim. Eğer böyle beğenmemezlik yapan biri ise ya da çok açgözlü enerjilerde biri ise şu anda hayata karşı ve bana sunulan fırsatlara karşı gerçekten çok minnettarım. Ve bunları en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum diyor. Ve biraz da sükunet enerjisinde arkadaşlar. Yani şu anda susma zamanı, sadece dinlemek istiyorum diyor. Bu susmak kendini geri çekmek anlamında da olabilir ki zaten arınma kartımız da çıktı. Bir şekilde topraklanma zamanı olduğunu, enerjisini boşaltması gerektiğini söylüyor.
Yani tek başına vakit geçirmenin niyeti içinde olabilir. Ee, ama bir kısmınız için de şöyle olabilir. Ee, sizinle olan diyaloğunda ya da güncel hayatında diğer insanlarla olan diyaloğunda e, biraz daha az konuşup çok dinlemekte olabilir. Eğer çok konuşuyorsa, hep ben ben deyip kendi egolarını öne atıyorsa e, arkadaşlar e, biraz susup dinleme zamanı geldi. Sükunet bana iyi gelecek. Biraz dinlenmek, biraz dinlemek, biraz karşı tarafla empati kurmak bana iyi gelecektir dediği bir enerjisi var. Evet, kendi güncelindeki enerjileri bu yöndeydi. Şimdi ben size karşı enerjisine de bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi tam da şu anda. Bu kişiye karşı enerjin nasıl peki? Kendi enerji gayet güzeldi, gayet olumluydu. Bakış açımı değiştirdim, hayatım değişiyor diyorsun. Süper. Tam da herkesin yapması gereken bir şey. Peki bu kişiye karşı enerjin ne yönde? Söyle bakalım. Oo, red kartıyla açtı arkadaşlar. Red kartıyla açılışı yaptık. Evet, yani bir korku var ve bu korkunun neticesinde arkadaşlar aklınızdaki kişi sizinle ilgili bir şeyleri reddediyor. Ee, hayır diyor. Ya size hayır diyor, direkt reddediyor, istemiyorum diyor olabilir böyle bir enerjide. Ya da belki yaptığı hataları kabul etmiyordur. Ee, bir şeyleri yüzüne vuruyorsunuzdur, kabul etmiyordur. Sanki böyle bir enerji var gibi ama tabii ki diğer kartlarla kombinasyonuna bakacağım ve daha net bir şeyler söylemeye çalışacağım. Evet, peki beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjin ne yönde? Bir de bunu söyle bakalım bize. Bu kişiye karşı enerjin ne yönde? Hmm, sınırlar, evet. Şimdi anladım. Arkadaşlar sınırlarla ilgili bazı reddedişleri var bu kişinin. Yani bu kişinin sınırlarını ya çok fazla aştınız ya böyle aşma noktasına geldiniz. Yani tahammül sınırlarımı zorladı diyor. Böyle bir durumu var ve dolayısıyla e, tekrardan aranızda sınırlar belirlenmesini istiyor. Kaldı ki o da tabii ki sizin ona bir takım sınırlar belirlemenizi istiyor olabilir. Çünkü her zaman söylüyoruz. E, sağlıklı sınırlar çizmek e, ilişkinin e, güzelliği için, dengesi için çok önemlidir arkadaşlar. Dolayısıyla biraz bundan bahsediyor. Bir şekilde e, sınırlarımı korumak zorundayım. O yüzden de seni reddediyorum ya da o yüzden şu anda hayır diyorum ya da o yüzden şu anda bir şekilde kendimi geri çekiyorum diyor. Böyle bir farkındalık geldiğini söylüyor kendisine arkadaşlar. Ee, ve onun dışında şu da olabilir tabii ki, bir kısmınız için ben tüm seçenekleri söylüyorum. Siz kendinize uygun olanı alın lütfen. Ee, eğer bu kişiyi çok fazla sınırladıysanız arkadaşlar, işte şunu yapma, bunu yapma, şununla görüşme, çok böyle bir sınırlamaya gittiyseniz kişi buna da reddetme durumuna gelmiş olabilir. Şu anda böyle bir isyanı var. Ee, beni diyor çok fazla sınırladın, çok fazla engelledin. Dolayısıyla ben Artık bunlara reddettiğimi, bu şekilde engellemeler, engellemeleri istemediğimi sana söylüyorum diyor. Böyle bir enerjide bir şekilde uzun süredir belki adapte olmaya çalıştım ama artık yeter dediğim, patlamaya hazır olduğum bir noktadayım ve hayır diyorum diyor arkadaşlar. Ve bakın denge ve doğa çıktı arkadaşlar. Yani demiştik ki zaten kendi güncelinde doğayla baş başa olmak, topraklanmak, arınmak burada da çıktı. Yani bu kişi büyük ihtimalle doğada çok fazla vakit geçiriyor. Tam da havalar güzelleşti zaten. E, doğada yürüyüşler yapıyor olabilir, kendi başına bir tatile e, çıkmış olabilir, deniz kıyısında dolaşıyor olabilir. Bir şekilde dengeye gelmesi gerekiyormuş. E, sürekli hayır demenin verdiği bir ağırlık olabilir. Sizin sizin ona sunduğunuz, daha doğrusu dayattığınız diyelim, bir takım sınırlardan kurtulma durumu, dengeye gelme durumu olabilir. O yüzden bir şekilde doğayla iç içe bir şeyleri sanki unutmak, bir şeyleri kendinde yatıştırmak istiyor. Çünkü bir öfke de var aynı zamanda arkadaşlar. Ee, ve e, bir şekilde kendimi dengelemeliyim diyor. Yalnızlık ve inziva kartı arkadaşlar sizden e, evet uzak durmaya çalıştığını söylüyor aslında. Yani bir şekilde e, yalnız kalma niyetinde kendi içime dönüyorum ve kendi içimdeki enerjiyi takip edeceğim diyor. Yani belli bir süre senden uzak kalmak istiyorum. Çünkü aradaki dengeler bozuldu, sınırlar bozuldu. Sınırları çok fazla aştık, ihlal ettik. E, o yüzden de bir reddetme noktasına geldim. E, bu reddetme noktası benim için de tabii ki iyi bir şey değil. E, belki ben de bu konuda dengeyi kaçırdım, ipin ucunu kaçırdım. Belki çok sert çıktım sana diyor. E, o yüzden de dengelenebilmek adına bu kişi yalnızlığı tercih ediyor şu anda. Ve bir inziva durumu var. Kendi içine dönmek ve kendi içindeki enerjiyi takip ederek o enerjinin onu götürdüğü yola ulaşmak arkadaşlar. Çünkü çok fazla kararsızım diyor. Sizinle ilgili çok yoğun kararsızlıkları var arkadaşlar. Evet. Ve bu kararsızlıkları aşabileceğiyle ilgili de gerçekten hani ne düşüneceğini bilemiyor. Biraz sezgileriyle hareket etmek istiyor. İşte demek ki bu yalnız kalma da bununla ilgili. Kendisiyle baş başa kaldığında, içine döndüğünde, içindeki o enerjiye ve duyguya baktığında, biraz da sezgilerini işin içine kattığında belki de bir mucizenin olabileceğini düşünüyor arkadaşlar. Yani belki de mucizelerle dolu bir döneme girebiliriz. Belki de her şeyi aştığımız güzel bir döneme başlangıç yapabiliriz. Ama e, bununla ilgili net olamıyorum. Bunu isteyip istemediğimi bile bilemiyorum diyor arkadaşlar. Ya da bunu başarıp başaramayacağımızı bile bilemiyorum diyor. Çünkü bu kişinin biraz da cesaretle ilgili sorunları var arkadaşlar. Özdeğer, cesaret, kendini önemsemek, kendi değerini ortaya koymak. Biraz bunlarla ilgili sıkıntıları da var. Dolayısıyla cesaret gösteremiyorum, korkularımla yüzleşmem gerek ve bu gücü kendimde bulabilmem ve tekrar eski öz değerime kavuşabilmem adına, kendimi keşfetmem adına şu anda mutlak surette senden uzak durmam, kendi içimde bir şeyleri çözmem ve enerjimi değiştirmem lazım diyor arkadaşlar. Bu da size karşı e, enerjisiydi. Bunları söyledi aklınızdaki kişi.
Peki o halde, o halde o zaman bu gece acil olarak duymanız gereken duygu ve düşünceleri de ben sormak istiyorum. Aklınızdaki kişiye bakalım bize neler söyleyecek. Evet, bu akşam beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Peki sen bize, bu arkadaşıma duygu ve düşüncelerinle ilgili acil olarak neler söylemek istiyorsun? Kişi neleri bilmeli? Acil olarak duygu ve düşüncelerinle ilgili neler söylemek istersin? Söyle bakalım. Evet. Aslında bir kaybetme korkusu da var arkadaşlar. Yani her ne kadar geride durmak istese de bu kişi anladığım kadarıyla sizi kaybetmekten de korktuğunu söylüyor. Ee, aslında sizin onun kafasını, kafanıza göre, kafasına göre bir insan olduğunuzu, bir şekilde sizinle ruh eşi olduğunu düşündüğünü söylüyor. Ama diyor ki karmalarımız bizi zorluyor. Yani bu karmalar bizi zorluyor. Dolayısıyla bir şekilde iki yakamız bir araya gelmiyor. Bir şekilde birbirimizle uyumlanamıyoruz. Bir şekilde ip, e, ipler kopuyor dediği bir durumu söz konusu. E, dolayısıyla bunları bize verdi arkadaşlar. E, ve onun için e, aslında sevginin güvenli olduğunu söylüyor arkadaşlar. E, özellikle sizinle arasındaki bağda e, evet yani güven duygularının e, olduğunu, e, zamanında pek çok şeyi onun için yaptığınızı söylüyor. E, aslında size karşı kalbini açmak, e, tekrardan bir şeyleri aktive etmek gerektiğini, çünkü sizi tamamıyla kaybetmekten çok korktuğunu söylüyor. Ama bakın yine bir uzaklaşma çıktı arkadaşlar. Bugün yoğun olarak bir uzaklaşma var aklınızdaki kişide. Ama ne diyor? Bakın uzaklaşsam bile aklım sende. Yani gözüm arkada kaldı. Bir şekilde seni düşünüyorum. Ne yaptı, ne etti diyorum. Evet, belki uzak bir yere gitti. Belki araya mesafe koydu, aramıyor, sormuyor, soğuk davranıyor ama bir şekilde aklı sizde arkadaşlar. Ee, bunu da söyleyeyim. Çünkü ne diyor? Sen benim ruh eşimsin ama bizi karmalarımız zorluyor diyor aklınızdaki kişi. Evet, peki bakalım biraz daha detay almış olalım. Bize neler söyleyecek duygu ve düşüncelerle ilgili olarak. Evet, şimdi beni dinleyen arkadaşlarım, bu kişiyle bir evliliğiniz olmuş olabilir ya da evliliğe giden bir ilişkiniz olmuş olabilir. Şu anda sizi kaybetmekten bu aile yuvasını, güzel yuvayı ya da evliliğe giden bu güzel ilişkiyi kaybetmekten korktuğunu söylüyor. Fakat arada bir takım belirsizliklerin olduğunu, bu belirsizliklerden de bir an önce kurtulmak istediğini söylüyor arkadaşlar. Yani bunları siz biliyorsunuz. Arada saklı kalan, gizli kalan, açıklanmayan durumlar olabilir. Netleştiremediğiniz aile içindeki e, durumlar ya da evliliğe giderken e, aşamadığınız bir takım engeller olabilir. Bunlar diyor benim için gerçekten hani büyük bir e, ne diyeyim e, sıkıntı. E, çok duygusalım diyor, çok kafaya takıyorum diyor. O eski olayları bir şekilde unutamıyorum, kafamdan atamıyorum diyor. E, dolayısıyla da e, burada kişinin çok fazla e, depresif bir ruh hali içinde olduğunu söyleyebilirim. Şu anda tamamıyla depresif bir ruh halinde aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ki zaten bundan dolayı da ne diyordu? Tabiatla iç içe olmak istiyorum, enerjimi boşaltmak istiyorum diyordu. Depresif bir ruh hali var ama tüm bunlara rağmen sanki böyle tekrardan o mutlu düzeni e, oturtmak, e, o parçalanan bir yuvaysa onu bir araya getirmek ya da evlilik yolunda gidiyorsanız tekrar sanki bir şeyleri konuşma niyetinde. Ki değnek sekizlisiyle e, sizinle ani bir iletişime geçeceğini de söylemek mümkün arkadaşlar. Bir kısmınız için çocuk sahibi olabilirsiniz ve çocuklarla ilgili durumlarla durumlardan dolayı bir araya gelmeniz mümkün gibi gözüküyor. Yapılacak bu telefon konuşmasında çocuklarla ilgili sorumluluklar, yapılması gerekenler konuşulabilir ve güzel, olumlu bir konuşma geçecek gibi gözüküyor. Böyle bir niyeti var. Çocuk sahibi değiliz diyorsanız arkadaşlar, yeni bir başlangıçla ilgili bir konuşma geçecek gibi. Ama burada size kişi ikilemlerinden bahsedecek. Bir şekilde aslında sevmeyi ve sevilmeyi çok istediğini ama kafasını karıştıran farklı şeylerin olduğunu da söyleyecek arkadaşlar. Ki burada bu kişinin ben iki şey arasında kaldığını da görüyorum ve burada bize açıkçası bir başka insanı da verdi arkadaşlar. Yani aranıza giren bir üçüncü kişi de olabilir. Bu tabii ki karşı cinsten biri olabileceği gibi aile üyelerinden biri de olabilir ya da işte arkadaş çevresi de olabilir vesaire ama burada daha çok yoğun olarak bir başka insan gibi hissediyorum. Dolayısıyla böyle bir durum var ama tüm bunlara rağmen bir şekilde kişi sizi gizli gizli takip ettiğini söylüyor arkadaşlar. Gizli bir takip söz konusu burada. Sizi takip ettiği zamanlarda aslında bundan çok da memnun değil. Yani bir şekilde kalbinin kırıldığını, bir şekilde mutsuz olduğunu söylüyor. Yani daha çok kendi halimde vakit geçirmeye çalışıyorum ama sana yapma, bakmadan duramıyorum. Seni takip etmeden yapamıyorum, kendimi alıkoyamıyorum. Çünkü sen bana aitsin dediği bir takım enerjileri de söz konusu. Yani araya giren başka kişiler olmasına rağmen bir şekilde arkadaşlar bu kişi size karşı da bir aidiyet hissediyor. Bunu da söyleyeyim ve uzaktan uzağa takip ediyor, üzülüyor ve bir şekilde ilgi de istiyor arkadaşlar. Yani bir şekilde bir ilgi niyeti var ya da bir dikkat çekme niyeti var. Bu da olabilir. Yani önce takip edip gözlemleyip sonrasında çok farklı bir hamleyle, dikkat çeken bir hamleyle size doğru gelebilir. Çünkü bu kişinin dikkat çekmek isteyen bir yönü var.
ilgi odağı olmak gibi bir özelliği söz konusu. Şu anda sizi çok özlediğini söyler. Tutkuları çok fazla size karşı. Özlem duygusu çok fazla ayyuka çıkmış arkadaşlar. Ve dediğim gibi şu anda sizden uzaklaşmış. Bir uzaklaşma var, bir ayrılık durumu var. Ama diyor ki aklım sende, yani gözüm arkada kaldı. Bu durumda beni gerçekten çok üzüyor diyor arkadaşlar. Hala daha gitmesine rağmen her neredeyse şu anda ya da aradaki o tüm soğukluğa rağmen bir şekilde hala aklım sende. Çünkü sen benim ruh eşimsin. Bir şekilde beni tamamlayan insansın. Ama karmalarımızı tamamlayamadığımız için sürekli aynı döngüleri yaşıyoruz diyen ve şu anda sevmeye, sevilmeye, güvenmeye çok ihtiyacım var aslında diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar ve sizi çok yoğun bir şekilde takip ediyor. Sizin tamamıyla ona ait olduğunuzu, aslında ondan da vazgeçemeyeceğinizi de bir nevi belirtmiş oluyor. Bunu da söyleyelim. Evet, sizinle ilgili e, duygu ve düşünceleri de bu yöndeydi arkadaşlar. Bu gece acil olarak duymanız gerekenler bu yöndeydi. İnşallah tüm arkadaşlarım için her şeyin en hayırlısı en kısa sürede olsun diliyorum. Bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.